Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün de gıda takviyelerimi hiç vakit kaybetmeden alıyorum. Omega üç yağ asitleri kalp damar sistemi, beyin ve gözler için önemlidir. İçeriğinde Norveç'in saf sularından somon, Atlantik ve Pasifik okyanuslarından ançüez, uskumru ve sardalya içeriyor. Kapsül şeklinde oluşu ise kullanım açısından büyük bir rahatlık sağlıyor. Bir kapsülde yaklaşık yirmi sekiz gram somon, ton veya sardalya balığının yağ asitleri var. Ayrıca içeriğindeki D H A ve E P A kalp fonksiyonlarını destekliyor. Kendi vücudumuzun sentezleyemediği omega üç yağ asitlerini sağlığım için NutriWay güvencesi ile omega üç kapsüllerinden alıyorum. Daily'ye gelecek olursam, bağışıklık sistemim için ayrıca vitamin ve mineral ihtiyacımın tamamını Daily ile karşılıyorum. İçeriğindeki C, B on iki, B altı, folat, bakır, demir ve çinko ile bağışıklık sistemini desteklerken aynı zamanda B iki vitamini ve iyot ile sağlıklı cildin devam etmesini sağlıyor. Tüm vitamin çeşitleri kalsiyum, magnezyum, folik asit depolarının dolmasında katkı sağlıyor. Bu sebeple Daily'de bir numaralı tercihim. Gıda takviyelerimizin hiçbirisinde yapay renklendirici, tatlandırıcı veya katkı maddesi kesinlikle yoktur. Siz de bu iki ürüne uygun fiyatla sahip olmak istiyorsanız acele edin ve benimle iletişime geçin. Amway Must Loud kampanyasını kaçırmayın. Tek seferde iki ürün satın alın ve tasarruf edin.